Elbette Türkiye yüzyılı hedeflerimiz var ve bu hedefler doğrultusunda biz de güçlü Türkiye'nin yolunun güçlü tarımdan geçtiğini e, bilerek bu düsturla hareket ediyoruz. Bu minvalde herkesin de bildiği ve artık kabul ettiği haliyle savunma sanayimiz kadar önemli tarımsal üretimi de önceliyoruz. Ee, ana karargahımızda elbette illerimiz. İllerimizin tarım ve orman potansiyelini bizler ne kadar etkin kullanırsak, altyapısını ne kadar güçlendirirsek güçlü Türkiye'nin önünü de o kadar hızlı açmış olacağız. Bu manada başta söyledim, Kütahya'mız da çok önemli illerimizden bir tanesi. Kütahya, biraz önce sayın vekillerim söyledi, benim yeniden tekrar etmeme gerek yok ama kısaca önemli doğal zenginlikleri var. Bitkisel ve hayvansal üretim açısından da önemli avantajları var. Her şeyden önce lojistik avantajı var. Birçok ilin şöyle bir pergel gibi düşündüğünüzde yaklaşık üç yüz kilometrelik bir mesafede ülkemizin önemli illerine çok hızlıca ulaşabilir bir noktada. Dolayısıyla ülkemizin önemli bir sebze ve meyve üretimi merkezi olmaya talip bir il. Bugün Kütahya'nın yüz ölçümünün üçte birlik alanında yirmi dört bin çiftçimiz emek ve alın teriyle ürün üretiyor. Ancak biraz önce yine söyledim, hep konuştuklarıma atıf yapıyorum ama Kütahya güçlü ama sessiz bir il. Dolayısıyla bizim marka olması yolunda en azından tarımsal tarım sektörü anlamında mutlak surette katkılarımızın olması gerekiyor. Biz de bunun bilincindeyiz. Zaten bu yüzden de buradayız. Tarımsal sanayinin varlığı yine e, ürünlerin işlenmesinde, paketlenmesinde ve depolanmasında da yine önemli avantajlar sağlıyor. Dolayısıyla biz Kütahya'nın bakanlık olarak tarım, orman ve su potansiyelini her zaman için verimli bir şekilde kullanması amacıyla hibe desteği ve yatırımlara bu, bundan önce imza attık. Bundan sonra da artırarak devam ettireceğiz inşallah. Kütahya'ya bakanlık olarak son yirmi bir yılda on milyara yakın tarım orman su alanında destek verildi. yüz altmış sekiz tesis hizmete alındı. yirmi baraj, yedi gölet ve bir yeraltı depolamasıyla yıllık yaklaşık yüz kırk altı milyon metreküplük bir su depolama e, hacmine ve kapasitesine sahip oldu. E, yirmi bir sulama tesisiyle yüz seksen dört bin dekarlık bir arazinin sulanması mümkün.
Sulamaya açılan arazilerin ekonomiye yaklaşık yıllık bir milyarlık bir katkısı söz konusu. Kırsal kalkınma desteklerimiz yine tarımsal altyapının güçlendirilmesi amacıyla Kütahya'yı da içine alan e, önemli bir başlık olarak önümüzde. Bu kapsamda Kütahya'da bin yüz altmış dört proje desteklendi ve bunun da e, bedeli yaklaşık iki yüz otuz milyon lira. Yine yetiştiricilerimizin ekonomik hayvancılık yapmaları için yaklaşık altmış altı bin dekarlık bir alanda mera ıslah çalışmaları da tamamlandı. Ee, hayvan sayılarının artırılması, hayvancılık da çok önemli Kütahya için. Dolayısıyla hayvancılık sayısı da yine son yirmi bir yılda altı kat artarak e, kırk sekiz bine çıkarıldı suni tohumlama sayısı. E, ormandan bahsettik, yaklaşık e, yüzde yetmişine yakını, e, elli, ellinin üzerinde, özür dilerim, elli altı elli yedi e, oranında orman e, örtüsüne sahip. E, sürekli olarak e, burada da orman yenileme faaliyetleri ve gençleştirme faaliyetleri devam ediyor. Bütün e, ülkemizin diğer illerinde olduğu gibi. Yaklaşık yüz seksen sekiz milyon fidanın da toprakla buluşması söz konusu oldu. Yine yirmi dört bal ormanı kuruldu Kütahya'da. E, arılı kovan varlığı da yirmi üç bine çıkmış oldu.
Teşekkür ederiz Sayın Bakan. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.